Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, ilkel yaşam videolarına bakacağız arkadaşlar. İlkel yaşam videoları, e, adamlar ev yapıyor böyle arazilerde, ne bileyim ekvatorda falan, <laughs> ormanlarda falan evler yapıyor. Şimdi ilkel yaşama geçelim, videoya geçelim. Evet. Evet. Mehmet Usta ne yapıyorsun lan? Evet. Mehmet Usta. Mustafa yok galiba. Mustafa nerede lan? Mustafa'yı çağırmadın mı? Mustafa yok. Mustafa yok galiba. Mustafa'yı çağırmamış. Evet, adam temizledi, helal olsun lan sana. beş dakika temizledi. elli üç dakika. <laughs> elli üç, elli üç saniyede temizlemiş adam. <laughs> Tabii onu kısaltıyorlar montajda. O kadar uzun sürüyor ki. Alanı belirliyor. Kas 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 kas. Yavaş kaz lan. Kas kas kas. Aferin, kas kas. Çok iyi kas. Hop, al oraya at. Al toprağı at. At at at. Aferin. Çok iyi lan. Çok iyi kaz. Kazıyor. Vay vay vay. Evet. Kaz kaz kaz. Evet. Adama bak lan. Helal olsun, kazıyor. Yavaş kaz lan. üç kırk tutacaksın şimdi ha.
Arkadan da kuş sesleri geliyor. Var ya kesin montaj. Yemin ederim montaj. O kadar art arda kuş sesleri gelmez. Maşallah ne kazmış lan. Tabi oranın toprağı yumuşak. Buranın toprağı sert. Buraya gel bakayım sen. Kürekle kazabilecek mi toprağı? Ben bile zorlanıyorum lan kürekle toprağı kazarken. Adamlar bile zorlanıyor ha. Arkadaşlar bu arada saçım nasıl olmuş? Yeni moda. Evdeyim artık. Karantinada kaldığım için böyleyim. Karan, e, artık <laughs> ben de karantinadayım. Zaten babam tıraş makinesi aldı. Tıraş makinesinden dolayı e, babam aldı diye kesti böyle. Kesti yani. Saçımı. Reklam çıktı lan.
Evde spor için pilates topundan yoga matına, spor kıyafetlerinden dumbbell'a,
Allah reklamın. Arkadaşlar daha demin bir reklam çıktı. Öyle öyle aksaklıklar. Daha yirmi dakika. yirmi dakika lan bu. Amma var. Hop. <laughs> Nasıl da tırmanıyor lan. Helal olsun ha. Oğlum yavaş kaz lan. Çok hızlı kazıyor. Mehmet. Biliyorum. Böyle şişmansın. Tombiksin. Cılız arkadaşın nerede lan? Var ya kesin cılız arkadaşın e, çok çalışıyor diye onu çalıştırmıyorsun. Kendini çalıştırıyorsun. Tabii cılız arkadaşın Mustafa çok çalışıyor. Sen az çalışıyorsun. Büyüyor kesin paraları. YouTube'dan çıkan paraları. Mehmet, Mustafa'yla paylaşmadığı için Mustafa şu, şimdi çalışmıyor. Çalışma diyor Mustafa'ya. Salak. Salak Mehmet seni. Vay vay vay. Baba baba. Nasıl da alanı kazıyor ha. Maşallah koçum benim. Çalış. Sen çok çalış. Mustafa tembellik yapsın. Mustafa Mustafa hak ediyor tembelliği ama bu hak etmiyor bak. Bak tombik tombik bak. Görüyor musunuz? Sosis gibi olmuş. Maşallah. Sosis gibi. <laughs> Sosis gibi. Neyse abartıyorum neyse. Böyle esprileri beğenmediniz değil mi? Kesinlikle beğenmediniz. Yorumlarda yazıyorsunuzdur şu an. Abi böyle espriler yapmayın. Neyse. Hop uzattı, nereye kadar gittin lan? Oğlum yetmedi mi lan o alan sana? Havuz mu yapacaksın? Kaz bakalım. Merak ettik.
Acaba bura nere lan? Hindistan mı? Pakistan mı? Kesin var ya Tayland. Tayland'dır bence. Ya da Hawaii. Bence Hawaii lan. Hmm. Adama bak nasıl kazıyor lan. Oranın toprağı çamur gibi maşallah. Kas kas kas. Ya da Afrika'da mıdır lan? Afrika'da olabilir ha.
Beni bırakın ne var dedim. Yaptım. Bak adama göre hareket edeyim. Atıyorum işleri, işlerin yarrağını yiyeyim. Yok onu beğenmedim. Öbürküne gideyim. O onun derdinde.
Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. İnşallah şu an çekiyorum. Çekerken e, telefon depolama sorunu çekiyoruz falan demez yani.
Senin hatanı görse, esnaf kardeşim bak böyle böyle yapıyorsun. Yapma derim. Ya sen de en azından yani bir karşında büyükten bir şey olmuşsun. Ya tamam abi tamam dersin.
<laughs> Alıp atıyor. Çok çalış yavrucuğum. Sana çok çalışmak gerekir. Tabii Mustafa'ya yedirtmiyorsun paraları, sen yiyorsun paraları. Tembelliği sen yapıyorsun.
Dışarı çıktım ben başkasıyla kesinlikle vermem.
Oo, adama bak lan.
Duymadım yapma. İşte buna kıymadıklarına göre
Çok iyi yaptı lan. Ne yapıyorsun lan sen? He? Merak ettim söyle bakayım. Havuz mu yapıyorsun, ne yapıyorsun? Adama bak bir de kenarlarını uyuyor he.
Yeni bir oyuna başlamak mı, mağaza mağaza dolaşmak mı?
Yine reklam çıktı. Ağzına sıçtım reklamı.
Alışverişini
Evet. Geri geldim. Reklam çıkıp duruyor. Ağzına sıçtım reklamları.
Adama bak lan. Kenarlarını iyi yapıyor. Vay vay vay. Seni çakal seni.
Nereye seni? Oraya
Koltuk yaptı lan adam. Çakala bak lan. Tabi paraları sen yiyeceksin. Rahatlık sende. Mustafa'ya rahatlık yok lan.
Arası ne ki bilmiyorum.
Seni gidi. Bu yüzden Mustafa ile kesin küsmüşsünüz. Kanal kime ait acaba? Sana mı Mustafa'ya mı? Bence Mustafa'ya. Mustafa'ya küstün. Kanalı sen sahiplendi. Çakal seni çakal. Aferin sana çakal.
Oraya Sıkıntı olmasın bak. Gecesi bilmem ne var. Bilmem ne.
Yine bir yer yapıyor ha. Bıkıp usanmadı ha. Kas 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 kas. Kas kas. Sen altı sığınağı mı yapıyorsun? Havuz mu yapıyorsun? Ev mi yapıyorsun?
Ya mı? Ya odaya gider.
Tuzak mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun belli değil ha.
Odada da değil. Ya ben televizyonla konuşuyorum.
Vay vay vay.
Sesi geliyor. Sesi. Nerede babacığım? Nerede? Neredesin?
<laughs> Üçgen. Üçgen yer yaptı. Kesin var ya meşale koyacak oraya. Yine aynı yer yaptı. Çakala bak. Kesin YouTube, para, YouTube paralarını bu yiyor. Mustafa'ya yedirtmiyor. Mustafa nerede lan? Çok çalışan arkadaşına. Nerede lan o?
Olur. Hayır. Bu virüs boku bitsin de çıkmaya gidelim. Ya ben size şey yapalım. Mesela böyle durup sahilin yanına doğudan geçen ben böyle geçiyorum. Şey.
Ne yapacaksın onları? Bambuları ne yapacağım bambuları? Söyle bakalım. Şeker kamışı mıdır, bambu mudur, neyse ne.
İşte benim korkum orası sağda solda böyle küçük bir alanı olur. Oradan geçemezsin.
<laughs> O sese bak. Tak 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 tak.
Eğer olursa ben dolaştırırım. Bak.
<laughs> Nasıl da yarıyor. <laughs> Aferin, sen çok çalış bak. Sen çok çalış, öbür arkadaşın çalışmasın, tembellik yapsın. Mustafa tembellik yapsın. Tembellik hak ediyor Mustafa. Ama sen hak etmiyorsun. Sen hak etmiyorsun. Sen çalışman lazım senin. Eşek gibi çalışacaksın sen. Mustafa'ya söyleyeyim, sana eşek gibi çalıştırsın. Kölesi yapsın seni. Sen yedi şakal Mehmet seni. Sevmedim lan bunu. Gözüm tutmadı bu adama. Baba nasıl da yatıyorsun tembel tembel. Kalk lan. Kalk. Kalk çalış. Köle seni. Aferin aferin çalış. Of, çamur getirdi. Oh. Ay çamur. Sür sür sür. Aferin. Aferin. Şeyin doktoruna. on üç kırk yedi. yirmi dört. yirmi dokuz burada olsun. Az kalmış. Böyle bir altı yedi dakika e, sabredin arkadaşlar. Çatıyı yapıyor lan. Çatıyı yapıyor. Ne yapacak acaba merak ettim ha. Hevesle izliyoruz.
Acaba koronavirüsten e, saklanmak için gizli karantina evi mi yapıyor lan bu? Ben anladım arkadaşlar. Videonun sonunda söyleyeyim size. Videonun başlarında da yazarım. Evet. Ben anladım arkadaşlar. Belki siz de anlamışsınızdır. Anlamışsınızdır. Üstüne yapraklarını atacaksın lan. Isınacağım mı? Zaten öyle ısınacak lan. Oğlum niye kazıyorsun lan toprağı? Zaten yumuşacık. Allah Allah. Çukur açtı oraya, ne yapacak acaba ha? Su döktü he. Çimento yapacak. Seni gidiyse söylesene lan. Tembel, tembel Mehmet. Of, bas bas bas. Bas bas bas. Aferin sana. Aferin aferin aferin. Bas bas bas. Böyle üç dört dakika kalmış arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğiz. Evet. Bayağı döktü üstüne. Tamam lan. O yeter. Sür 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 sür. Krem gibi sür. Sür. Oh. Sür sür sür. Of, aferin. Aferin o ses. O ses çıkacak o ses. Aferin. Aferin. Sür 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 sür. Of, bir daha bir daha üstüne vur. O, o delik ne lan öyle? <laughs> O delik ne lan? Kapattı üstünü. Bir de onun üstüne kum, kum dök, tam olur. Ben sana söyleyeyim bak. Evet arkadaşlar. Ben neyi anlamıştım? Bunun ne yaptığını anlamıştım. Bunun ne yaptığını söyleyeyim. Koronavirüsten korunma, yani koronavirüsten e, saklanmak gizli karantina evi yapmış adam. Kısacası karantina. Gizli karantina evi. <laughs> Hiç belli olmuyor lan. Adam <laughs> hiç belli olmuyor he.
Gidiyor lan. Gel lan buraya. Kaçıyor bak. Salak. Ha, yaprak dökecekmiş. Söylesene lan yaprak dökeceğim diye. Ha? Niye söylemiyor? Koronavirüsten saklanma gizli karantina evi. Kapağa bak lan, kapağı bile gerçek. Mübarek. Tabi yapıştırmış yapraklar üstüne. Oh, ke oh keyfim o. Tabi Mustafa. Mustafa'ya vermiyorsan paraları sen yiyorsun Mehmet. Senin hiç gözüm tutmadı Mehmet. Senin hiç gözüm tutmadı. Bak nasıl da yok ya bak. Hazırcıya bak. Baba baba. Hazırcı senin hazırcı. Ha, şimdi oraya koyup yat. Az sonra bitecek video arkadaşlar. Sabredin biraz. Yattı oraya, tembellik yapıyor. Oh sen tembellik yap. Mustafa çalışsın eşek gibi ha. Sen iyiydi. Mustafa tembellik yapacak. Sen Mehmet. Sen Mehmet tembellik yapacaksın ha. Neyse arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.